Birlikte bunları açacağız. Ama bu kartların içinde karakterler var. Hem de göstereyim bir tanesini. Bak, iki tane kart var. Dayım almış. Ay, kardeşime bakın ya. Bakın yüzü gözüküyor zaten. Bunlar değil ama arkadaşlar. Bu kostüm arkadaşlar, bakın. Kostüm.
Şeye sordun mu?
Hiç sevmediğim karaktermiş. Bakalım bunu bakalım.
Zaten çeken nasıl?
Ha, bakın bu da bu.
E buraya sorayım, eğer öyleyse oraya direkt giderim.
Kostüm. Bu da kostüm. Ya kostüm çıkmasın.
Hem şimdi bitmiş ya, hemen takar o.
Bakın. Şuradaki yüze bakar mısınız? <laughs> Şey gibi aynı. Ben bu karakteri çok seviyorum arkadaşlar. Bakın.
Ben gideceğim markete yolda.
Bu.
Kıyma alacağım, sana bir şey alacağım.
Başka var mı içinde kart? Yok.
Tavuğun var mı?
Ay. Şimdi bunun içindekini çık.
Ha?
Arkadaşlar ben
Param var mı? Şey var mı? Evde tavuğun var mı?
Arkadaşlar bu karakter bende var.
İkisi de mi duruyor, bir tanesi? Bir tane.
Ayıralım.
Var mı?
Bu şöyle. Bu karakteri ben çok istiyorum. Çok güzel çünkü. Bir de kostüm. Çıkmış mıydı bu?
Ben geldim ya, gidince unutma.
Bekle. Sanki çıkmıştı. Bekle. Yok, çıkmamış.
Ne yapıyor bu?
Saçları tarıyor.
Şimdi süpürge açarız birazdan.
Şimdi esila hamarat. Bu kapı kilitli.
Arkadan ses gelebilir. Şuradan ses gelebilir. Yok arkadaşım,
Hakan bu kaçta geliyor? Eve mi geliyor yoksa oradan işe mi? Eğer geç olursa direkt oradan Kaçta bitiyor onlar?
kurban olurum. Kardeşim bu arada arkadaşlar. Adı Taha.
Saat dokuz buçuk.
Sen nereye gidiyorsun?
Eskiye kadar yok.
<laughs>
Çocuk alacağım.
Arkadaşlar.
Sen de mi gidiyorsun?
Ben niye gideyim sen? E gel beraber çıkalım işte anne. Yok yok, sen git gel, ben bakarım. Ben seninle uğraşamam.
Başka var mı?
Ben ne taşıyacağım?
Bu kostüm ya, niye kostüm çıkıyor?
Sen git gel çocuğa bak. Sen bugün burada mısın? Gitmiyor musun sen?
Kim?
Sen.
Ne yaşıyor?
Ben ne bileyim.
Bu var.
O yanıyor mu altı?
Bu var. Ondan sonra bitti. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Benim YouTube sürem çok az çekiyor.
Niye kahveye gitmiyor musun?
Çok özür dilerim. Yani çok özür dilerim. Affedersiniz.
Benim şeyim YouTube sürem çok az çekiyor. O yüzden hemen video bitebilir yani. Başka oyuncaklarım da var. Bu arada arkadaşlar şey, siz böyle yorumlara bir hangi videoyu isterseniz e, yazın.
Sen nasıl dilini?
<laughs> Evet. Yoruma yazın, ben okuyayım.
Koyma koyma, yeri olsaydı koyar.
Ben okuyayım arkadaşlar yorumunuzu. Ondan sonra çekeyim videoyu yani.
Hepsini
Hani oraya
Mesela siz desiniz ki oyun videosu çek. Ben çekerim yani. Çekerim. Çekerim ya. Ya benim
Senin paran var mı?
iki takipçi var. Şaka yaptım.
İdare eder. Eşim yapılmadı ya, onlara
Bakın arkadaşlar, oyun ismi bu Brawl Stars.
İşçiye vergeni var.
iki bin yirmi beş. Gerçekten.
Bunlar da çoluk çocuk.
Şimdi bunu da koyuyoruz.
Ya gözünü buraya da sil.
Nereye?
Tam önüne.
Bırak orayı, orada bir şey yok.
Bir tane daha oyunum var.
Bak ha burada oraya almaz onu.
Pikachu.
Şey lazım. O baştan başa kirli.
Dolap mı kirli?
Pikachu şeyim nerede benim?
Dolabın sitası var ya.
Ha, buradaymış.
Bu siyahlıklar mı?
Niye bari?
Onlar sökmüş.
Niye? Ne oldu?
Ondan sonra bu.
Yoktu, o yeni oldu.
Ve arkadaşlar size çok güzel bir şey yaptım ben. Bakın.
Yok oğlum.
Burada benim ismim Esila.
Ya sil hele sil sıkıyor çık. Sil sen. Bu yok.
Esila Hamarat bire. Okula da giriyorum.
Bunlar kireçme dökmüşüz ki.
Birinci sınıfa gidiyorum.
Bak sil hele.
Arkadaşlar bu kötü, bu iyi yani. Çok güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Ben bunu çıkartamadım.
Orada önünde.
Kafasını yırttım, öyle çıkardım. Bir de arkadaşlar bu var. Çok güzel. Ondan sonra böyle bir önü var. Ben şuna bakar mısın?
Gel.
Çok tatlı.
Ama bana koymayı kapadım.
Aşkım.
Güzel zaten.
Video çekiyorum. Video çekiyorum. Bak YouTube videosu çekiyorum. YouTube videosu çekiyorum aşkım. Arkadaşlar çok